İnovasyon, günümüz dünyasında her şeyin merkezinde. Fikirlerin gerçeğe dönüşmesini sağlayan prototip üretimi, bu sürecin vazgeçilmez bir parçası. Peki, 3 boyutlu yazıcıların bu alanda nasıl bir devrim yarattığını biliyor musunuz? 3 boyutlu yazıcılar, dijital tasarımları fiziksel modellere dönüştürerek tasarımcılar ve mühendisler için sınırsız olanaklar sunuyor. Bu teknoloji, yaratıcı fikirleri hızla gerçeğe dönüştürerek inovasyonun sınırlarını genişletiyor. 3 boyutlu yazıcılar, prototip üretiminde neden vazgeçilmez? İşte sunduğu başlıca avantajlar. Hızlı üretim. Geleneksel yöntemlerle haftalar sürebilecek süreçler, 3 boyutlu yazıcılarla saatler içinde tamamlanabilir. Karmaşık tasarımlar. İmkansız gibi görünen geometrik yapılar, 3 boyutlu yazıcılarla kolayca hayata geçiyor. Maliyet tasarrufu. Kalıp maliyetlerini ve malzeme israfını ortadan kaldırarak ekonomik çözümler sunar. Tasarım esnekliği. Değişiklik gerektiğinde tasarım kolayca güncellenebilir ve yeniden üretilebilir. Çevre dostu üretim. Gereksiz malzeme israfını önleyerek sürdürülebilirlik sağlar. 3 boyutlu yazıcılar, prototip üretiminde hemen her sektöre dokunuyor. İşte en yaygın uygulama alanları. Otomotiv sektörü. Yeni araç parçalarının prototipleri, test süreçlerini hızlandırır. Sağlık ve medikal. Ortopedik cihazlar ve cerrahi ekipmanlar için ideal çözümler sunar. Tüketici ürünleri. Yeni ürünlerin ergonomisini ve estetiğini değerlendirmek için kullanılır. Havacılık ve uzay. Hafif, dayanıklı ve karmaşık parçaların üretiminde büyük avantaj sağlar. Elektronik. Yeni cihazlar için kasalar ve işlevsel parçalar üretmek için tercih edilir. 3 boyutlu yazıcılar, prototip üretiminde sadece bir araç değil, inovasyonun sınırsız olanaklar sunan bir kapısıdır. Fikirlerinizi gerçeğe dönüştürmek ve iş süreçlerinizi dönüştürmek için bu teknolojiye bir şans verin. Fidrop olarak yenilikçi projelerinize hayat vermek için buradayız. İnovasyonun sınırlarını zorlamak için bize ulaşın.